Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim kuzenim ve ben e, kuzenimin adı Arhan 4,5 yaşında.
Arkadaşlar.
E, onunla birlikte bir tane video çekmiştik. Ve şimdi o labubu çok istiyordu. Ona bir tane labubu, labubu paketi yaptım. Şimdi açıyoruz.
Evet.
Bakalım ne çıkacak.
Eğer hangi renk çıkacağını diyorsanız e, like veriyorum.
Arkası da böyle. Ya secret çıkacak ya bu ya da bu ya da bu ya da bu.
Hayır. O zaman en iyisi siyah çıkacak bence. Siyah çıksın lütfen lütfen. Ya da yeşil çıkacak. Lütfen yeşil çıksın. Siyah çıkar ya da bilmem ne olsun olsun.
Hayır oğlum şey yeşil çok kötü şey.
Secret daha güzel.
Bu, o en özel o en özellerinden biri.
Hemen bakıyoruz. Dur bak.
Hı, Hadi gel çık çık.
Şimdi ilkine, ilk kartına bakıyoruz.
Gösteriyorum.
Secret çıktı. Hemen alalım
Secret.
Secret çıktı Arhan.
labubuyu. Ben göstereceğim şimdi size. Dur çıkartayım.
Hı. Çıkmıyor.
Dur çıkacak.
Bakalım.
Hmm.
Ne yapıyorsun?
Ta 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 ta.
Tüyüm tüyüm.
Güzel olmuş mu?
Evet olmuş.
Renkli olan. Videomuz bu kadardı. Bay bay. Görüşürüz.
Bir de lavabo da bay bay yapıyor Arhan da.
Bay bay.